Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün ne yapacağız gençler? M E B'in üç adım A Y T kitabından iki tane güzel Ö S Y M formatına uygun kombinasyon sorusu çözeceğiz. Bunlardan birincisi, bize bir tane A kümesi verilmiş. Diyor ki bu A kümesinin üç elemanlı bütün alt kümelerini yaz. Sonra bu bütün alt kümelerdeki elemanları çarp. Çarptığın zaman sonucu kaç bulursun diyor. Şimdi ilk önce biz burada logaritmik ifadelerde nasıl çarpma yapıyorduk onu hatırlayalım. Sebebiyle hatırlayalım gençler. Aynı rasyonel sayılardaki gibi çapraz çarparak birbirlerini götürüyorlardı ama neden? Biz logaritmanın şu özelliğini biliyoruz. Logaritma A tabanında B ifadesi verildiği zaman bize ne yapabiliyorduk? İstediğimiz tabanla genişletebiliyorduk. Örnek veriyorum. Geldim beş tabanıyla genişlettim. Logaritma beş tabanında A, logaritma beş tabanında B. Veyahut E tabanıyla genişlettim. Alt taraf ne oldu? Ln A. Üst taraf ne oldu? Ln B. Veya en çok kullandığımız, bu çarpma işleminde en çok kullanacağımız sistem on tabanında genişletmek. Logaritma on tabanında olduğu zaman tabanı yazmıyorduk. A, üst tarafı da ne yapıyorduk? Logaritma B. Bunu böyle istediğimiz tabanla genişletebiliyorduk. Tam tersi genişletilmiş tabanları terse de doğru sadeleştirip ne yapabiliyorduk? Tekrardan logaritma A tabanında B ifadesini yakalayabiliyorduk. Şimdi bu bizim sorumuzda ben ilk önce bunları birer kez çarpayım. Diyorum ki logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma üç tabanında beş nokta nokta nereye kadar çarpacağım? Logaritma on üç tabanında otuz iki. Ben dedim ki arkadaş çaprazlama sadeleştirirsem bir tık ezber olacak. Ben şu yandaki taban genişletme olayını burada göstereyim. Dedim ki ben bunları on tabanında genişleteyim. Logaritma üç bölü logaritma iki olsun. Çarpı logaritma beş bölü logaritma üç olsun. Nokta nokta en son gideceğimiz yer ne bizim? Logaritma otuz iki bölü logaritma on üç olacak değil mi gençler? Bu üstteki logaritma üç ile alttaki logaritma iki, bunların hepsi artık birer rasyonel sayı. Rasyonel sayılarda biz çarpma yaparken üst katlı alt katı sadeleştirebiliyorduk değil mi? Sadeleştirdim, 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 sadeleştirdim sıralı. En son yukarıda benim arkadaş logaritma otuz ikim kaldı. Alt tarafta da neyim kaldı? Logaritma ikim. Şimdi bak artık bunların ikisinin de tabanının on olduğunu biliyorum. Bu sefer işlemi terse döndürüyorum. on tabanlarını sadeleştirip artık bunları logaritma iki tabanında otuz iki şeklinde yazabiliyorum. E arkadaş ben biliyorum ki iki dediğim iki üzeri bir. otuz iki dediğimde iki üzeri beş. Kuvvetleri başa düşürdüm. beş bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki. E başı gözü aynıysa logaritmanın birdi. O zaman beş çarpı birden ne yakaladım ben bunların çarpımını? beş. Ha, o zaman kritik nokta geliyor arkadaş. Ben bunları kaçar kez çarpıyorum?
Şimdi bunu da gençler ben size iki yöntemle göstereyim. Bunlardan birincisi, benim burada kaç tane elemanım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanım var. altı elemandan üç elemanlı alt küme için ne yapacağım ben? üç tane seçeceğim. Geldim altı tanesinden üç tanesini seçtim. altı çarpı beş çarpı dört geriye doğru bir bir azaltarak üç sayıyı çarptım. Bölü alt tarafında ne yapıyorum? Faktöriyelini. Buradan üç faktöriyelle altı sadeleşirse ne olur? Ben ne yapmışım arkadaş? yirmi tane üç elemanlı alt küme yazmışım. E benim kaç tane elemanım var? üç. Demek ki ben toplam arkadaş altmış tane eleman kullanmışım. E burada benim altı elemanım var. Ben her elemanı ne yapmışım o zaman? Tam onar kez kullanmışım. Yani ben bu çarpma işlemini beşi ne yapacağım? Tam on kez yapacağım. Yani on tane ne yapacağım? Geleceğim şöyle nokta nokta beşi çarpacağım. Şöyle adet sayısını yazayım on. Benim sonucum ne olacak o zaman? beş üzeri on olacak. Veyahut şöyle de düşünebilirdik gençler. Bu elemanları kaçer kez kullandığımızı tespit etmek için alternatif bir yöntem daha göstereyim size. Örnek veriyorum. Ben geldim buradan logaritma iki tabanında üçü buraya koydum. E, üç elemanlı olacak ya arkadaş. Ben yanına iki tane daha ne yapmam lazım? Seçmem lazım. E bu bir artık bende. Geri kalan bir, iki, üç, dört, beş tane elemanım var. Ben ne yapacağım o zaman? Bu beş elemandan arkadaş buraya iki tane seçeceğim. Hemen hesaplıyorum. beş çarpı dört bölü iki faktöriyelden on. Ben ne yapabilirim arkadaş? Bunu hepsi için ayrı ayrı yapabilirim. Bak bunu böyle on tane içerisinde üç eleman bulunduran alt kümede kullanabilirim. En başa bunu yazsaydım aynı şekilde bunun için de on tane gelirdi. Bunu da yazsaydım on tane gelirdi. Kısacası ne yapardım ben arkadaş? Bunların hepsini onar kez kullanmış olurdum. Yine ne yapardım? beş tane onu çarpardım. Ne bulurdum birinci sorumun yanıtını? beş üzeri on bulurdum gençler. Şimdi ikinci sorumuz gençler ayraç yöntemi. Şimdi bir kere Px dördüncü dereceden bir polinomsa hemen diyorum ki arkadaş bu x üzeri dördü benim yok etmemem lazım. Yani a sayım kesinlikle ne gelmeli? Sıfırdan farklı gelmeli. Ve katsayıların ben ne olduğunu biliyorum. Doğal sayı. Sonrasında ne diyor arkadaş? P sıfır büyük eşit bir. Geldim x yerine sıfır yazdım. P sıfır. Ne oldu sıfır yazınca? Bunu yuttu, bunu yuttu, bunu yuttu, bunu yuttu. Sadece e kaldı. O zaman ben e'nin de artık neye eşit olduğunu biliyorum. Ya bire eşit ya da birden daha büyük. Sonra ne demiş arkadaş bize? P bir altı. Geldim bu sefer Px polinomunda x yerine bir yazdım. O zaman burası ne oldu bana? A artı B artı C artı D artı E altı oldu. Ben şimdi bu altıyı ne yapacağım? Bu A, B, C, D, E'ye dağıtacağım. Ve bunların ne olduğunu biliyorum. Doğal sayı. Ama bak benim burada iki tane şartım var. Kesinlikle E sayısı bire eşit ya da daha büyük olacak. A sıfırdan farklı olacak.
Doğal sayı olduğu için katsayılar A sıfırdan farklıysa E'nin aslında aynı kategorisi. Ya bire eşit olacak ya da birden daha büyük olacak. Ne yapıyoruz o zaman? Hemen ayraç yöntemimizi kullanalım. Kaç tane değişkenim var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman dört tane ayraç yeterli. bir, iki, üç, dört. A'yı buraya yazdım. B'yi buraya yazdım. C'yi buraya yazdım. D'yi buraya yazdım. E'yi buraya yazdım. Ama ben ne biliyorum? E ile A ya bire eşit ya da birden daha büyük olmalı. O zaman bunların birlerini garantilemek için ne yapıyorum? Bir tane biri buraya sabitledim. Bir tane biri buraya sabitledim. Şimdi burası altı idi ya, ben bunu ne yapmıştım? altı tane böyle bire ayırmıştım. Geldim altı tane ayırdım. Hangilerini kullandım? iki tane biri kullandım. Birini A'ya sabitledim. Birini de E'ye sabitledim. Kaç tane birim kaldı? dört tane. Rastgele dağıtıyorum. Bir buraya dağıtayım, bir buraya dağıtayım, bir buraya dağıtayım, bir buraya dağıtayım. Bak bu durumda A ne oldu bana? bir. B ne oldu bana? iki. C ne oldu bana? bir. D bana ne oldu? bir. E bana ne oldu? bir. Şimdi ben ne biliyorum arkadaş? Bu birlerin ve ayraçların kendi aralarında yer değiştirmesinde ben her seferinde farklı bir sonuç yakalayacağım. O zaman artık şuranın şöyle etrafını çeviriyorum. Soru şuna dönüşüyor. dört tane ayraç, dört tane bir kendi aralarında ne kadar yer değiştirebilir? Tekrarlı permütasyon. Kaç nesnem var benim burada? sekiz tane. O zaman sekiz faktöriyel bölü. Kaç tanesi tekrar ediyor? dört tane bir tekrar ediyor. dört faktöriyel çarpı dört tane de ayraç tekrar ediyor gençler. dört faktöriyel. Hemen şunu geriletelim. sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel bölü. Şu dört faktöriyel dursun. Şunu da açalım. dört, üç, iki, bir olsun. Bak buradan dört faktöriyeller gitsin. Şu dört çarpı ikiden sekizi götüreyim. Şu üç ile de altıyı götüreyim. Ne olsun? iki. iki çarpı beşten on. yedi ile de çarpalım. Ne olsun gençler? yetmiş. Demek ki bu sorunun benden istediği şartları sağlayan yetmiş farklı polinom yazabilirmişim. Diyorum, bitiriyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.